Gel bakalım Tuğba'cığım. Koy torbaları şöyle.
Evet. Gürbüz çok.
Bunları ben hallederim, sen merak etme.
O zaman sen onları yerleştir, olur, ben iki dakika üstümü değiştireyim mi? Hadi bay bay. Ay.
Tamam tamam.
Basit bir menüye sahip olduğu için arkasında duramayacağını düşünüyorum. Eleştirilecek bir yanı olsaydı eleştirmesine izin verirdik. Ama menüsünde eleştirilecek bir yemek yok.
Tuğba'nın bence e, kendi menüsünü gününde e, savunurken çok agresif olacak diye düşünüyorum. Çünkü zaten pazartesiden bugüne, yani benim günümden bugüne kadar e, kendi gününe oynadı. E, kendisi menüsünün hafifliğinin bence farkında. Benim menümün aslında ne kadar ince detaylarda gezdiğinin, hepsinin ocakta işlem gördüğünün farkında. E, maalesef ki kendi puanının da düşük olduğunu bence biliyor. E, o yüzden de e, gününü oynuyor ve çok eleştiri alacak. Savunurken de agresif davranacak diye düşünüyorum.
Gürbüz geldim. İşte geldim, buradayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi mor yazmana bayıldım.
Banlı bir arkadaşım bana hediye etmişti. Buradan ona selam olsun. Ama böyle bir saçım maçım dökülmesin böyle.
O zaman keşke şu alttakileri de toplasaydın. Ya dökülürse?
Yani daha ama Gürbüz şimdiden gelir gelmez hemen kusur her şeye bir şey dökülmez diye.
Yine telefonunla gelmişsin.
Ee, telefon candır, gerisi heyecandır çünkü e, telefondan bir takım şeylere bakacağım yine. Yani dediğim gibi ben biraz e, böyle çevreci olduğum için sevmiyorum.
Yalnız şöyle bir gel de sana yakından bakayım. Bir sürü dövme görüyorum. Şu kolundaki ne mesela?
Yani şöyle yapalım, Kartal diyelim.
Beşiktaşlı mısın yoksa?
Beşiktaşlıyım, evet.
Peki şurada ne yazıyor?
Ee, burada Tuğmelser, yani Tuğba, Melih, Serdar.
Çocuklarım ve sen. Bir de parmaklarına bakayım.
Parmaklarıma.
Oo, hepsinde ayrı dövme var. Bir daha göster bakayım. İşaret parmağındaki de hoşmuş. Buradaki V ne?
Ha, bu benim kendi tasarımım, bir anlamı yok.
Ay, bu tırnaklarla mı yemek yapacaksın yoksa?
Hayır, alakası yok. Onlar takma çıkaracağım şimdi.
Eldiven kullanacaksın değil mi?
Ya, eldiven de tabii ki hijyen açısından kullanacağım ama tırnaklarımı çıt çıt çıkaracağım.
O zaman artık başlayalım mı?
Evet, başlayalım. Çok heyecan. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kahvaltı bile yapmadım, yemek bile yemedim. Ee, bugün bütün gün e, enerjimi senden almak için.
Hadi ya. Ya kendim için haşladığım yumurta var. İstersen paylaşırız.
Gerçekten hazır ve nazırsa kesinlikle diyebilirim.
O zaman hazırlayıp sana veririm birazdan. Peki biz neyle başlayacağız?
Masayla başlayacağız. Masamı hemen düzenlemek istiyorum.
O zaman başlıyoruz. Üç, iki, bir, süren başladı. Hadi koş koş. Hemen masanı kur bakalım.
Bana yardım edebilir misin?
Tabii ki. Yalnız bu örtü ne güzelmiş.
Pazarcı Hasan abiden al.
Bu örtü senin mi?
Evet benim. Şöyle biraz daha ortalarsak.
Tabii.
Sen hiç masa örtüsü sermiyor musun? Görüyorum yardımcı oluyorsun yarışmacılara.
E serdim ya. Ya yardım ediyorum işte.
Seni de bir o kadar çok seviyorum, kıyamıyorum da. Bunu da bence bu işin zerafeti.
Dantel detaylı siyah masa örtüsünün ardından mavi mumlar da masadaki yerini alıyor hemen. Zeynep bugün sana da çiçek getirir mi dersin?
Ya ben kendisinden çiçek falan beklemiyorum kesinlikle.
Ama herkese getireceğim dedi.
Ya getirsin ama bana şey geliyor, yani ben daha çok kendisinden güzel bir puan bekliyorum. Onun haricinde lütfen çiçek getirmesin, puanla yansısın.
Ya öyle mi diyorsun? Ya çiçek getirse fena mı olur?
Ay öyle yani çiçek bana bir katkısı yok ki. Yok yani.
Bu arada hızlı olsan iyi olur. Yoksa patlarsın vallahi.
Allah göstermesin. Patlamak mı? Allah göstermesin hocam.
Tabakların ardından diğer malzemeler de hızla yerleştiriliyor masaya.
Gördüğüm andan itibaren masa düzeniyle ilgili estetik olabileceğini düşünüyorum. Ancak eee, zannetmiyorum ki beklentilerimi karşılayabileceğini. Bence benim masam gibi olacağını düşünmüyorum.
E, masa düzenini ben Tuğba Hanım'dan açıkçası güzel bir masa düzeni bekliyorum. E, ama çok da zannetmiyorum. Yani benimkini geçebileceğini asla düşünmüyorum. Ben bu konuda gerçekten iddialıyım. Benim kadar kimsenin emek harcadığını düşünmüyorum. Harcayacağını da düşünmüyorum. Tuğba Hanım'ın da e, büyük ihtimalle e, buradaki tabakları kullanacağını düşünüyorum. Çünkü o bir iş, emek, siz de gördünüz. Benim arkamda da kocaman bir ekip vardı. Sürekli eşyalarımı taşıyan, eden, getiren, götüren. E, ya mesela ilk gün ben çiçek getirdiğim için kendini mahcup olduğunu düşündü. O zaman ev sahibi olarak ya böyle ortaya çok şık bir çiçek yaptırabilir ya da belki bizler için güzel bir hediye e, hazırlamış olabilir.
Vallahi masa konusunda hızlı çıktın. Şimdi eksik neyin kaldı?
Ekmeğimiz. Evet. E, dün e, Yakup Bey kendisi beyaz ekmek istemişti ısrarla. Umarım da beyaz e, bugün de beyaz ekmeğe e, veya herhangi bir şeye bahane bulmaz. Kendisi zaten hazırlıklı geleceği için. E, yani
Yakup bahane mi arıyor yani?
her şeye bahane arıyor bence. Zaten dün yeterli cevabı verdim. Konuşamadı kendisi. Kekeme oldu bir anda.
O kadar ekmek yetecek mi?
Bence bu kafidir. E, bezimiz, peçetemiz.
Hadi hemen ekmeği de getir bakalım. Tuzluk takımı nerede?
Ekmeğimizi de getiriyoruz. Tuzluğumuz gelecek. Şuradan bir peçete alıyorum efendim.
Amanın ekmeğiniz bilmem neyiniz işte şey oldu da falandı filandı. Lütfen öyle şeyler istemiyorum. Tamamdır şöyle.
Tuzluk takımı da tamam. Masan bitti mi?
İşte geldim buradayım ve masam bitti.
Emin misin?
Gerçekten e, tabii bardaklarım, çatallarım, kaşıklarım, bıçaklarım.
Peki bardakların üstünü kapatacak mısın?
Kapatmayacağım çünkü çok manasız geliyor. Bu sefer içindeki pıtırcıklar içine giriyor.
Ve masan...
Ve masam hazır. Masam hazır. Hadi bakalım.
Hadi o zaman yemek yapmaya başlayalım. Eldiven takacaksın değil mi?
Evet, çifter.
Bu arada haşladığım yumurta bak şurada. İstersen alabilirsin.
Ya kıyamam sana.
Tabii canım. Hemşehriyiz şunun şurasında. İstediğin zaman yiyebilirsin.
Şimdi yiyebilirim.
Ye tabii.
Yiyeyim de ben bunu yiyemem bu.
Vallahi kaydı durduramayız. Ye canım, ne olacak? Ya hadi hadi utanma. Vallahi çok şanslısın. Kendime haşlamıştım. Yalnız kayısı kıvamında yapmıştım. Sever misin bilmem.
Yani bu bayağı herhalde beklediği için taşlaşmış. Ben bunu yiyebildiğim kadar yiyeceğim. Enerjimi ruhani olarak senden ve buradan alacağım. Daha sonrası için de
Mide ameliyatından sonra nasıl besleniyorsun? Yumurtayla mı?
yumurtayla değil tabii. Protein ağırlıklı yiyorum. Ee, çok da böyle şekerli, zaten şeker, asitli o tarz şeyler kullanmıyorum. Ee, zaten sağlıkçıyımdır ben. Falan da kullanan, yani öyle tarz şeyler de kullanmıyorum. Yani kendime daha doğrusu iyi bakıyorum. Zaten spor da yapıyorum. Hocama da tanıdınız. Gayet güzel. Ay utanırım ben.
Ya şurada biz bizeyiz, rahat ol.
Hocam biraz tuzlayabilir miyim?
Seni seni. Tu yasak değil mi sana?
Ya hayır, tuz yiyebiliyorum azıcık. Tansiyonum düşüyor ayol.
Oh mis gibi. Afiyetle ye bakalım şimdi.
Ay utandım şimdi. Evet, yiyor muyuz? Yiyor.
Ya madem acıktın ye Tuğba'cığım. Nasıl haşlamışım ama yumurtayı.
Harika. Harika. Yani ben dolabı karıştırıp ekstra bir şeyler varsa onları da yiyebilirim.
Kaşar falan var istiyorsan. Kaşar iyidir. Ben kaşar severim. Afiyet olsun. Yalnız sen buraya yemek yapmaya değil, kahvaltıya gelmiş gibisin şu an.
Dakikam kaldı bu arada benim, var mı?
Vallahi yirmi dakikan geçti. Bence gayet iyi.
Aa, bunları yapıp üzerine kahve bile içerim seninle.
Muzlu çilekli magnolia tatlısının muhallebisi için süt, un, nişasta, şeker ve tereyağı sürekli karıştırılarak pişiriliyor. Belen tava için arpacık soğanlar tek tek soyuluyor.
Belen tava Hatay'ın Belen ilçesinin e, güzel bir tavasıdır. E, çok beğendiğim bir yemektir. İçerisinde kullanacağı baharatlar etin ve lezzetin önüne geçmemesi gerekir. E, etin yumuşaklığına, patatesine, biberine, baharatına çok dikkat edeceğim. E, çok zor bir yemektir, basit gibi görünür. Tuğba Hanım'dan bunu çok iyi yapmasını beklemiyorum.
Ya e, dün bana verilen e, puanlar kesinlikle gerçekten e, herkes beni kendisine rakip olarak gördü zaten ilk günden. Daha sonrasında da benim günüme de geldiklerine beklediklerinin de çok üstünde gördüklerinden dolayı hepsi puanı düşürmek istediler. Çünkü tek rakipleri bendim. E, dolayısıyla puanları da düşük vereceklerdi. Aslında hepsinin dibi düştü yemeklere, masaya, e, her şey çok güzeldi. Haksız puan verdiler. Ben yine de adil davranacağım. Haksızlık asla yapmayacağım. Bu benim hiçbir zaman yapmadığım bir şey zaten. Ama zaten beni geçebileceklerini düşünmüyorum. Ben burada kendime gerçekten rakip olarak kimseyi görmüyorum. E, masasına bilmem nesine de bakacağım. Ama e, yüzleşmek ya da işte hesaplaşmak derseniz e, ben yorumlarımla hesaplaşırım. Puanımda adil olan neyse bunu yaparım.
Tuğba'cığım, sahne ve klip işleri nasıl gidiyor?
Yani çok enteresandır. Herkes şokta. Adana'da çektim. Bütün ekibimi Adana'ya topladım. Adana'da ben klip çektim.
Ta Adana'da klip çektin öyle mi?
Aynen öyle. Bu soğan benim gözümü burnumu her yerimi yaşarttı.
Bu arada klipte ne kadar zayıfsın.
E, orada da ben ne yaptım biliyor musun? Ben kendimle uğraşmayı çok seviyorum Gürbüz. Öyle söyleyeyim. O zaman ben altmış sekiz kiloyla e, mideme balon taktırmıştım. Ve e, sonra pandemi girdi araya Gürbüzcüm. Ve ben yetmiş dört kiloyla geri çıkarttırdım.
Tuğba Hanım bence şarkı ve sahnesine devam etsin, yemek işini vazgeçsin, bununla uğraşmasın. Onu işi, e, yemeği sevenlere bıraksın.
Ben biraz araştırdım e, Tuğba Hanım'ı. Gerçekten sesi de çok güzel. Kendisine başarılar diliyorum.
Magnolia için dilimlenen muzlar ve çilekler tabağa alınıyor. Kupların tabanına rondoda çekilmiş bisküviler konulup kenarlarına dilimlenmiş muzlar ve çilekler yerleştiriliyor. İki kat olacak şekilde kupa yerleştirilen bisküvi ve muhallebinin üzeri çilekle süsleniyor. Muzlu çilekli magnolyalar nihayet hazır. Bakıyorum çok titiz çalışıyorsun.
Yani şu an bunları temizledim ki her şeyine bahane buldukları için. Evet, bunları senden rica etsem.
Gel hadi beraber götürelim.
Bir dakika, ben şunları da şuraya koymak istiyorum. Evet.
Diğerlerini de sen al bakalım.
Yeme de yanında yat. Yeme de yanında yat. Evet.
Bak şurada da bir tane var.
Evet. Burada da var.
Hadi sonuncuyu da getir hemen.
Hop. Ve magnolyalarımız hazır.
Şimdi neye geçiyoruz?
Belen tavaya hemen acil geçmem gerekiyor. Acil karıştırmam gerekiyor. Hemen şurayı halletmem lazım bir yandan.
Yalnız belen tavayı hemen fırına atman lazım. Ancak pişer. Süren iyice azalıyor. Hadi biraz çabuk.
Şimdi bunları ben yerleştireceğim tabii ki.
Yerleştireceğim. Acil şunu almam gerekiyor.
Kullanmayacaksan bana ver istersen. Yalnız bayağı muhallebi artmış.
O çünkü büyük kuplar için ben onun ölçüsünü almışım muhtemelen.
Hadi hemen tezgahı sil de belen tavaya başlayalım. Sen biraz mükemmelliyetçisin galiba.
Görmeyin. Eskiden hep şey vardı Gürbüz bende.
Ne vardı?
Bir beğendirme çabası. Yani bir beğendirme çabası. Ya kimi kimi beğendiriyorsun?
Belen tava için domatesler ve biberler bol suyla yıkanıyor. Çekirdekleri temizlenip gelişi güzel doğranan yeşil ve kırmızı biberler kaseye alınıyor. Kabuklu olarak doğranan domatesler de biberlerin üzerine konuluyor. Önceden soyulan arpacık soğanların kök kısmı temizlenip diğer sebzelerle birleştiriliyor. Kuşbaşı kuzu eti sebzelerle iyice karıştırılıp üzerine tuz ekleniyor. Bu arada Batuhan bugün Tuğba'ya inat sporcu atlet ve şortuyla geleceğim demiş.
Asla inanmam. Ya yapmayın Gürbüz böyle şeyler ya Allah aşkına. İnanmam.
Ya şaka ediyorum. Hadi hemen salçanı da koy bakalım.
Bir sevgilim olaydı da şu kavanozu açaydı. Beni kurtaraydı. Gitme deyeydi. Yapma deyeydi.
<laughs> Ver hadi ver. Gördüğün gibi bir hamlede kapağı açtım. Diyorum ki acaba halterci bir sevgilim mi olsa?
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim, bu salça değil ki.
Salça.
Diyorsun.
Salça.
Ya bu bildiğin domates püresi. Ya markette o kadar hazır domates püresi alma demiştim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ama sen hemşerine köstek mi olacaksın? Bunlar hoş şeyler değil. Bunlar hoş şeyler değil Gürbüzcüğüm. Pul biber istiyorum.
Kız ben seni düşünüyorum. Hazır kullandın diye laf edecekler şimdi. Niye hazır kullandın bakayım?
Ya şöyle söyleyeceğim. E, bence ben dediğim gibi arkadaşım bana özellikle söyledi. Do- muhakkak domates, e, şey sıvı yağ.
Ne istiyorsun?
Sıvı yağ.
Al bakalım ayçiçek yağını.
Evet, ayçiçek yağından da ben kesinlikle, zaten et yağlıdır bu arada. Bunu kullanmak istiyorum.
Bu arada fırını açayım mı?
Fırını açmanı istiyorum, evet.
Kaç derece olsun?
iki yüz derece.
iki yüz derece mi?
seksen iki yüz derece arası.
Vallahi tek seferde iki yüz dereceye getirdim. Tesadüfe bak.
Allah benim işimi rast getiriyor çünkü Gürbüz, ben sana söyleyeyim.
Kalbimiz temiz Tuğba'cığım.
Ya çünkü şu an kalplerimiz bir.
Ay, yalnız çok yavaşsın.
Tamam, ben salça istiyorum bu arada.
Salça mı?
Evet. Aslında şey var, biber salçamız var mı?
Almıştın ya, unuttun mu? Al sana biber salçası. Biber salçasının ardından belen tavanın etleri ve sebzeleri elle yoğrularak karıştırılıyor. Porselen güveç kabına alınan belen tavaya büyükçe doğranan sarımsaklar konuluyor. Diğer kasede kalan salça sulandırılıp belen tavaya ekleniyor.
Ve ana yemek belen tava nihayet fırında pişmeye başlıyor.
Belen tava yani aslında e, et sote. Eti zaten kasap doğrayacak. Tuğba Hanım burada biberlerini doğrayacak, domateslerini doğrayacak. Atacak tavaya, verecek fırına. Al sana belen tava.
Belen tava çok basit. Kuşbaşı etleri al, sebzeleri koy ne koyuyorsan, ver fırına ya da ocağa, çıkar önüne. Benim günümde bana kendileri umarım tavukları kendisi açmıştır diye yorumlarda bulunmuşlardı. Ee, bugün ben de kendilerine aynı soruyu soracağım. Kuşbaşı etlerini kendisi mi kesti yoksa hazıra konmak adına, ki o tırnaklarla zaten onu da yapamayacak, kasaba mı kestirdi? Bunu kendisine soracağım zaten.
Belen tava çok basit. Yani her şeyi doğra, hatta eti de büyük ihtimalle zaten doğratmış olarak alacaktır. Hepsini e, tepsinin içine koyuyorsunuz. Sebzesini bilmem nesini karıştırıyorsunuz. Yallah fırına. Çok basit bir şey yani üzerine çok konuşacak bir şey yok bile.
Ekşili çorbanın köftesi için küp şeklinde doğranan soğana kıyma ekleniyor. Kıymanın üzerine tuz ve karabiber konuluyor. Yıkanan pirinçler köfte harcıyla iyice yoğruluyor. Elde yuvarlanan minik köfteler unla kaplı tepsiye konuluyor. Bayağı bir köfte yaptın halde.
Evet, bayağı bir köfte yaptım. Hatta daha devam etmeyeceğim çünkü bayağı var. Tabak başına zaten altı yedi tane düşse yeterli diye düşünüyorum.
Zaten bıraksan iyi olur, yoksa yetiştiremeyeceksin.
Evet, bence de bırakmalıyım. Ee, belen tavamız harika bir şekilde devam ediyor. Hemen şimdi e, tenceremize suyumuzu alacağız. Nerede bizim peçetemiz?
Şimdi çorbaya geçiyoruz değil mi?
Çorbamıza geçiyoruz. Tencereler neredeydi?
Bu arada eldivenlerini de değiştir istersen.
Tencerelerimiz neredeydi?
Hemen solundaki dolapta.
Bana dört puan veren birisi için şu anda yaşadığım hayal kırıklığını kelimelerle anlatamam. Tuğba Hanım bence buraya yemek için gelmemiş. Kendisini bir yerden popülarite edebilmek adına, buradan da e, kendisini tanıtmak amaçlı e, sanatçılığını devam ettirmek için bence kendisine prim yapıyor.
Bu arada İnci demiş ki, bana dört puan veren biri için şu an yaşadığım hayal kırıklığını anlatamam.
Hala konuşuyor ya. Yapma. İnci Hanım, zarafetinizi lütfen konuşmalarınıza da yansıtın. Ayıp ediyorsunuz ama. Aa, dinliyorum. Ne demiş? Çok merak ediyorum. Yine aynı konuşmalar.
Bu menüye inanamıyorum demiş.
İnanamıyor mu? Tavuğu bile pişiremeyen, taş gibi yapan, hatta kafamızda bir assaydık yarılırdı. Bunu mu söylüyor yani? Gerçekten pişiremeyen, edemeyen. Ay lütfen, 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 lütfen. Kın kın kınıyorum sizi. Yapmayın böyle şeyler ya. Gerçekten.
Bence beni eleştirecek en son kişi gerçekten Gürbüzcüm kendisidir, İnci Hanım'ın.
Ekşili çorba için üzeri unla kaplanan minik köfteler ayçiçek yağıyla kaynayan suda pişmeye bırakılıyor. Terbiyesi için ne kullanacaksın?
Terbiye, evet, yumurta sarısı ve limon kullanacağım. Birazcık da un, çok az bir şeydi. Hemen ben şimdi e, gül böreği, üç peynirli gül böreğimi hemen geçiyorum.
Önce iç harcını hazırlasaydın ya.
İç harcı çok basit. Ben bir tane kase alabilir miyim? İç harcı çok basit.
Gül böreğinde hangi peynirleri kullanıyorsun?
E, eski kaşar kullanıyorum. E, normal kaşar kullanıyorum ve çeçil kullanıyorum. Bunu da şu şekilde, bir dakika, şunu zaten kesmiştim. Yani gerçekten bence bu yarışma inanılmaz heyecanlı arkadaşlar. İnanılmaz.
Börek için çeçil peynirinin üzerine rendelenmiş hazır kaşar peyniri ve büyükçe dilimlenen eski kaşar ekleniyor. Yufkalara sürülecek sos için yoğurdun üzerine bir yumurta kırılıyor. Sütte mi kullanıyorsun?
Süt, evet, bolcana bu arada. Bol bol süt koyuyoruz. Ee, onun haricinde bir çorbaya şöyle.
Üçgen şekilde kesilen yufkaların kenarına üç peynirli harç yerleştiriliyor. Süt, yumurta ve yoğurtla hazırlanan sosla yufkalar ıslatılıyor.
Ben böyle bir şekilde yapıyorum. Farklı yapanlar da olabilir.
Yufkaya nasıl gül şekli vereceksin?
Yani şöyle tabii kıvıracağım. Kıvırdıktan sonra şu şekilde, bu şekilde fırınımıza yerleştireceğiz.
Bu arada hızlandı. Vallahi gözlerim yaşardı.
Yaşarması için yaptım. Hemşerimsin. Hemşerimsin. Hemşerinin burada kötü böyle pozisyona düşmesini istemezsin değil mi?
Üçgen şekilde kesilen diğer yufkaların üzerine de üç peynirli harç yerleştiriliyor. Bu arada yarışmacılardan biri bize sürpriz yapıp bu böreği getirmiş. Sence bize bu sürprizi kim yapmış olabilir?
Ben söyleyeyim, Zeynep'tir. Başka kimse yapmaz bunu.
Vallahi seni tebrik ediyorum. Zeynep'e bu güzel ikramı için teşekkür ediyoruz.
Zeynep'ciğim neden hani ben anlamadım yani e, iyi niyetli olduğunu çok düşünmek istiyorum ama bir yerde de böyle ne oluyor falan diyorum. Ekibi neden etkiliyorsun? Puan verecek olan kişiler bizlerdik.
Ben bugün bile gelirken sizin ekibiniz için kendi su böreğimi açtım ve size getirdim. Sizler de tadına bakın diye. E, dün de biliyorsunuz ki elimdeki tel vesaire açtım. Buna rağmen kalkıp da bana altı puan veren kişi bugün kendisi hazır yufkadan gül böreği yapıyorsa benim için e, vasat bir menü diyebilirim. Benim getirdiğim su böreğinden yiyebilir ve gerçek bir börek nasıl yapılır bence tadına varabilir.
Gül böreğinde dikkat edeceğim en önemli husus kullanacağı peynir çeşitleri ve yapacağı yufka. Daha doğrusu kendisi yapabilirse çok daha iyi olacak bu yufkayı ama hazır kullanırsa peynir hazır, yufka hazır, e, puanımı olumsuz yönde etkileyecek bu durum.
Bu arada börek kaç tane oldu?
E, şu an sekiz tane oldu. iki, dört, altı, sekiz. Hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Bu biraz farklı bir Börek olacak. Siz Türkler nasıl diyor ben bilmiyorum ama bu okeydir.
Son olarak böreklerin üzerine hazır rendelenmiş kaşar peyniri ve susam yerleştiriliyor. Tepsiye konulan üç peynirli gül börekleri belen tavayla birlikte fırında pişmeye başlıyor. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi hemen doğramalarımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Ne doğrayacaksın?
Pırasamı alacağım.
Bu pırasalar hangi yemek için?
Bu sebzeli bir bulgur pilavım için.
Pırasa dışında başka hangi sebzeler var?
Biber, domates, pırasa.
Sebzeli bulgur pilavı için küçük küçük doğranan soğanlar ve pırasalar ayçiçek yağı ve tereyağıyla kavruluyor. Bu arada Zeynep demiş ki, bugün ekip için su böreği açıp getirdim. Dün bana altı puan veren biri hazır yufkadan börek yapıyorsa benim getirdiğim su böreğinden yiyebilir. Gerçek bir börek nasıl olur tadına varabilir demiş.
Ya şöyle bir durum var. Yani Zeynep Hanım e, ukalalık yapıyor bence. Hoş bir şey de değil kesinlikle. Bunun altı açık mı açık. Ukalalık yapıyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ayıp yani. Bir kase istiyorum, yumurta sarısı istiyorum. E, kaseler burada mıydı? Şimdi o zaman kendi gününde niçin e, açma börek yapmadı? Ben merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Kendisi neden açma börek yapmadı? Yapsaydı o zaman. Ya bana saçma geliyor. Şu anki tavrı saçma. Tabii ki eve gitti, dinlendi. E, şu an o heyecanını attı. Kendi gününde halletti. Oynadı, zıpladı. Yani normal. Ben şu an hiçbir şey söyleyemiyorum. Ama yaptığı da çok e, etik değil. Dünkü de etik değildi. Ondan önceki de etik değildi. Bana biraz tuhaf geliyor. Kendini asıl gerçekten kendini göstermeye çalışan bence kendisi.
Bir yumurta sarısı, yarım limonun suyu ve bir kaşık unla hazırlanan terbiye ekşili çorbayla karıştırılıyor. Aman aman dikkat et de kesilmesin.
Canım o İnci Hanım'ın hatasını Allah'ın izniyle Allah'ım yaptırmasın. Çok teşekkür ederim. Şimdi bu baya baya fokur fokur pişecek. Bunun altı okeydir.
Ay, çorba kesildi galiba.
Hayır kesmedi. Hayır daha neler lütfen.
Ya bildiğin kesilmiş işte. Şu minik topaklara laf etmezler umarım. Sebzeli bulgur pilavı için gelişi güzel doğranan yeşil biberler pırasa ve soğanla kavruluyor. Bu kırmızı biber ne için?
Şimdi bu gevurdan salatası için.
Peki sebzeli bulgur pilavında da kullanacak mısın?
Hayır kullanmayacağım.
Gavurdağ salatasına kırmızı biber konuyor mu?
Evet küçük kırmızı biber de koyacağım.
Yeşil biber de koyacak mısın?
Hepsinden koyacağım.
Aynı anda hem bulgur pilavını hem gavurdağ salatasını yapıyorsun. Ya bulguru ne zaman atacaksın?
Ya ben e, muhtemelen e, bir koordine eksikliğim oldu muhtemelen dediğim. E bazı şeylerde de bir de dediğim gibi yani e, bayağıdır yapmadığım şeyleri burada yapıyorum.
Evinde düzenli yemek yapıyor musun?
Kendime e, yaptığım yemeklerim var. Ama oturup da yani sarmalar, e, şunlar bunları yapmıyorum açıkçası.
Küp şeklinde doğranan domatesler de gavurdağ salatasına ekleniyor. Sebzeli bulgur pilavı için kavrulan sebzeler hazır domates püresiyle pişmeye devam ediyor. Kavrulan sebzelere salça ekleniyor. Çorban kesildiği için süzmeyi düşünüyor musun?
Gürbüz e, sana hak veriyorum biraz.
Bence süzsen fena olmaz.
Sen çünkü hemşerine yanlış bir şey söylemezsin. Niye yanlış bir şey söyleyesin?
Kavrulan sebzelere pilavlık bulgur ekleniyor. Hadi bir şarkı söyle de dinleyelim.
Ah Gürbüz, vah Gürbüz. Bugün neler olacak ben çok merak ediyorum.
Neler olacak acaba?
Yani tansiyonumu zıplatmasınlar da. Hakikaten yani zıplatmasınlar abicim.
O zaman farklı bir Tuğba görebilir miyiz?
Farklı bir Tuğba tabii ki yani sonuçta oturduğum masadaki bazı şeyleri bırakabilirim, öyle söyleyebilirim.
Üzerine tuz, karabiber ve kuru nane eklenen sebzeli bulgur pilavına sıcak su konularak pişmeye bırakılıyor. Gavurdağ salatası için domates doğranıyor. Hadi gözün aydın, bitiriyorsun sonunda.
Evet evet, Allah'ın izniyle.
Yetiştirdin.
Evet çok şükür Allah'ın izniyle yetiştirdim. Allah'ım sen benim yüzümü kara çıkartmadın. Çok teşekkür ederim. Bir de yetmiş beş bin liraya aldığım zaman daha ne diyeyim? Değmeyin keyfime.
Parayı kazanırsan ne yapacaksın? Albüm mü çıkartacaksın?
Yok yok be, para vermiyorum ben albüme. Benim şirketim var. Allah razı olsun. Hepsi yanımdalar. Artistlik hareketler yapayım diyorum ama o kadar az ki soğanım. Yani çünkü içinde çok şey normal kuru soğan olduğu için çok soğan koymak istemedim. Soğan, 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 soğan olsun istemedim. Ben şimdi hemen salatanın sosu için senden bir kap alabilirim.
Tabii ki küçük küçük doğranan yeşil biberler de gavurdağ salatasına ekleniyor. Cevizler ince ince doğranıyor.
Hepsi o kadar basit ki baştan başlayıp sona kadar uyumlu bir menü yapmış bak arkadaşımız. Şimdi burada haksızlık yapmayalım. Gerçekten baştan sona kadar çok basit bir menü seçmiş. Bu konuda uyum içerisinde diyebilirim.
Hanımefendi eğer bıçağı doğru kullanırsa, parmaklarını kesmeden salatayı yapabilirse güzel bir salata yeriz.
Hadi bir şarkı söyle de keyfimiz yerine gelsin.
Baş edemem, sabredemem, izah hiç edemem. Kalbimin sükutu taştı, arsızlaştı, sarpa sardı. Gel dindir sızımı. Baş edemem, sabredemem, izah hiç edemem. Kalbimin sükutu taştı, arsızlaştı, sarpa sardı. Gel dindir sızımı.
Bravo!
Bu da benim parçam.
Hadi hemen sosunu da yap bakalım. Zeytinyağına tuz ve limon suyu eklenerek salata sosu da tamamlanıyor. Gelelim kesilen ekşili çorbaya. Çorbayı süzecek misin?
Ya Gürbüz canım benim, sen bunu süz dedin çünkü biliyorsun her şeyi bir bahane buldukları için.
Bence buna laf ederler ama sen bilirsin.
Yo yo laf ederler, ederler. Ederler bak.
Son kararı sen ver.
Ederler, ederler abla, ederler, ederler, ederler. İyi ki süzmüşüz. Ee, çok teşekkür ederim Gürbüzcüğüm. Şimdi bunları tek tek Efendim,
Dikkat et de köfteler dağılmasın.
köftelerimizi alıyoruz. Böyle süzdürebiliriz.
Kesildiği için süzülen ekşili çorba tekrar ocağa yerleştiriliyor. Bakalım börek ne durumda? Yalnız enteresan bir börek oldu bu.
Oo, wow.
Börek tamam mı?
Evet arkadaşlar, böreğim tamamdır. Benim bezlerim, onun, ona bakacağım ama nasıl.
E al bir tane çatalla bak.
Bu zaten yapışacaktı, o bir gerçekti.
Etler pişmiş mi sence?
Etler mi? Etlerin pişmesi. Tabii kuzu eti bu. Yandım.
Bu arada pişmeye devam edebilir.
Tamam.
Üç peynirli gül böreğinin üstü temiz bir örtüyle kapatılıyor. Şimdi bütün yemekler tamam mı?
Şimdi böreğimiz oldu. Güvecimiz okey. Salatamızda hemen suyunu koy, şeyini koyuyorum.
Salataya sosu sonra koyarsın. Nar ekşisini sosa koy bence. Nar ekşisi gavurdağ salatasının olmazsa olmazı değil mi?
Ama limon bir tane daha.
Salata sosuna biraz daha limon suyu ekleniyor. Gavurdağ salatası da nihayet hazır.
Bir dakika, şurayı hemen attım, atayım. Bunlar çünkü buna dedikodu yapacaklar. Yani bunu yaptırtmam. Tamam, bitti.
Son bir dakika. Hadi çabuk.
Tamam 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 tamam.
Tuğba'cığım hadi artık. Süren bitiyor. Gitmezsen böyle karşılamak zorundasın.
Hemen çıkıyorum.
Hadi hemen eldivenlerini at. Koş Tuğba koş.